Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde 2 dumbell'la göğüs çalışma hareketleri göstereceğim. Birinci hareketimize hemen geçiyorum arkadaşlar. Düz bir zeminde yere yatıyoruz. Dumbbell'larımız hazır. Dumbbell'larımızı aldık arkadaşlar. Şu şekilde dirseklerimizi dayadık ve hareketimizi şu şekilde yapıyoruz. Evet, birinci hareketimiz dumbbell press hareketi. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğim. Hemen ikinci hareketimize geçiyorum. Incline dumbbell press hareketi. Eğik sehpada yaptığımız üst göğüs çalışma hareketi. Onu bu şekilde yatağa sırtımızı dayıyoruz arkadaşlar. Yerde oturuyoruz. Bacaklarımızı da şu şekilde kendimize çekelim. Üst göğüsü çalıştırıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet de etkili. Yani ağırlıklarınızı da kendinize göre belirlerseniz maksimum verim alırsınız. Üçüncü hareketimizi gösteriyorum. Butterfly hareketi. Yani flat sehpada, düz sehpada yaptığımız açma hareketimiz. Onu ancak böyle esnek bir zeminde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zeminin esnek olması lazım. Düz bir yerde yaptığımızdan dolayı dirseklerimizin zarar görmemesi için şu şekilde açma şekliyle hareketi tam manasıyla olmasa da gayet iyi bir şekilde yapabiliyoruz. Bu göğüs kafesini ve omuzları genişleten bir hareket. Daha ağırlıklı olarak tabii göğüs kafesine vuran bir hareket. Göğsün iç kısmını ikiye bölüyor. Evet, üçüncü hareketimiz de bu şekildeydi. Dördüncü hareketimiz arkadaşlar pull over hareketi. Pull over düz sehpada da yapabiliriz. Yine eğik bir kendimize bir yastık dizayn ederek de yapabiliriz. Eğik yaparsak da etkili olur. Ben bu şekilde yapıyorum. Yine esnek bir zemin olması gerekiyor. Yatak bunun için çok iyi. Son şekilde indirdik arkadaşlar. Göğsümüzün tam üst kısmına geldiğinde göğsümüzü ortada sıkarak birleştiriyoruz. Hareket şu şekilde. Yine göğüs kafesini ileri seviyede büyüten bir hareket. Maksimum ağırlıkta yapmanızı tavsiye ederim.
Maksimum ağırlık sağlarsanız göğüsleriniz had safhada büyüyecektir. Hareketin yapılışı tam olarak geriye indirdik ve yukarı çekiyorum. Ve ortada dik, tam dik pozisyondayken göğüslerimi sıkarak birleştiriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, 5. hareket olarak da bu dumbbell'lara ek olarak bu hareketi göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi, herkesin bildiği gibi çok iyi bir hareketimiz var. Bu göğüs kaslarına had safhada etki eden bir hareket şınav. Şınavın dar yapılanı ve daha çok arka kola vurur. Ancak göğsün iç kısmını da vurur. Geniş aldığımız şınav hareketimiz de tam olarak göğüs kafesine vuran bir hareket. Günde aşağı yukarı 4 set ya da 5 set şeklinde toplam 60-70 tane şınav çekmenizi tavsiye ediyorum. Şınav hareketimiz halihazırda vücudumuz tam dik. Tabii şınavı sırtımıza ağırlık koyarak da yapabiliriz arkadaşlar. Sırtımızın üstüne bir arkadaşımızın yardımıyla ağırlık koyarak da yapabiliriz. Dar şınavı göstereyim bir de. Dar şınavda da yine şu şekilde arkadaşlar. Bu arka kola da çok vuracaktır. Göğsün iç kısmına da vuracaktır. Bu programımızda gösterebileceğimiz hareketler bunlar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Kendinize dikkat edin, sporla kalın, mutlu kalın.